Kitap okumayı çok seviyorum. Hani kitap okuyunca böyle, e, sanki ben o alemin içinde bir karaktermişim gibi, bir yan karaktermişim gibi hissediyorum ve hani o kitap bitince bir kendimi bir an boş hissediyorum. Sonra diyorum ki hemen öbür kitaba geçeyim, devamını okuyayım.
Hadi biraz seni tanıyalım. Bize biraz kendinden bahseder misin Elif?
Benim adım Elif İpek Ayhan, altıncı sınıfım, yirmi dokuz Mayıs okullarında okuyorum. E, kitaplara oldukça ilgim var.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Merhaba, Beyza Ayhan, otuz dokuz yaşındayım, eczacıyım. Etimesgut'ta bir eczanemiz var, orayı işletiyorum. İki kızım var. Büyük kızım Elif İpek on iki yaşında, küçük kızım Şeyma Ece, o da altı yaşında. Onlar da yirmi dokuz Mayıs okuluna gidiyorlar. Birisi yedinci sınıfa başlayacak, diğeri ilkokula yeni başlayacak.
Karnen nasıldı? Çevrenden nasıl tepkiler aldın?
Bence gayet iyi geldi. Dönemi iyi bitirdiğimi düşünüyorum. Güzel tepki verdiler. Yani bayağı sevindiler.
Anne olmak nasıl bir duygu?
Anne olmak güzel bir duygu. Ee, insanın hani merhamet, fedakarlık gibi içindeki hisleri daha fazla uyanmasına vesile olan e, son derece güzel bir duygu.
Çocuk sahibi olmadan önce hayatınız nasıldı?
Çocuk sahibi olmadan önce tabii biraz daha rahat, daha <laughs> geniş bir hayatımız vardı ama çocuk olunca hayat tabii biraz daha kısıtlanabiliyor bazı manalarda. Ama onlar da insanı aslında olgunlaştırıyor, hayata bakış açımızı farklı yönde değiştirip güzelleştiriyor. Bir emanet geliyor size Allah'tan ve bunu nasıl büyüteceğinizi en iyi şekilde düşünme gibi daha ulvi gayeler aslında sahip oluyorsunuz.
Tatilin nasıl geçiyor? Zamanı nasıl değerlendiriyorsun?
Kur'an derslerine katılarak, e, ders çalışarak, ara sıra kardeşimle oynayarak o şekilde geçiriyorum. Yüzmeye gidiyorum, bazen kuzenimle A V M'ye gidiyorum, teyzemle birlikte, o şekilde.
Okulu özledin mi?
Bazen çok özlüyorum yani, özlediğim oluyor. Özellikle tatillerde bir an böyle özlüyorum. Arkadaşlarım, sonra bazen hani derslere çalışmayı bile özlüyorum, okul zamanındaki çalışma, e, anlarını falan çok özlüyorum bazen.
Okuldan yakın olduğun arkadaşların var mı Elif? Sence onlarla yakın olma sebebin ne?
Var. Bence hepimiz komiyiz, eğlenceliyiz. Yani çoğu arkadaşta olması gereken özellikler bulunuyor bizde.
Birlikte neler yapmaktan hoşlanıyorsunuz arkadaşlarınla?
Sohbet etmek ve oyun oynamak. Böyle element oyunu oynuyoruz. Hepimiz bir element seçiyoruz ve ona dair oyunlar oynuyoruz.
Çocuklarınıza verdiğiniz isimlerin bir hikayesi var mı?
Elif İpek doğmadan önce hac yapma vesilemiz olmuştu. Orada tabii manevi duyguların da etkisiyle bir kızımız olursa adına Elif koyalım. Böyle dosdoğru, güzel ahlaklı, dininde güzel ilerleyen bir çocuk olması duygusuyla. Yanına bir de İpek ekleyelim, yumuşak huylu, yumuşak kalpli bir çocuk olsun niyetindeydik. Elhamdülillah o karakterde de ilerliyor Elif İpek. Küçük kızımız da sevdiğimiz bir ilahiyat hocamız vardı. Kendisi koydu ismini, Şeyma koydu. Peygamberimizin hem kuzeninin ismi hem değerli, kıymetli bir çocuk olsun manasında. Bir de işte evimizin küçüğü, kraliçesi manasında bir de Ece ekledik. Böyle bir hikayesi var isimlerinin.
Elif, unutamadığın bir anın var mı bize anlatmak istediğin?
Bir keresinde bir futbol maçı yapıyorduk kızlarla. Ondan sonra, e, ben de o gün nöbetçiydim ve kaleci oluyordum genellikle. E, sonra e, penaltılara geçmiştik. Penaltı atıyordu, e, karşı takım. O son penaltıyı atsalar yani onlar kazanıyordu, biz atsak biz kazanıyorduk. Sıra onlardaydı yani o, o şutu kurtarmam gerekiyordu. Sonra ben de onu kurtarmıştım ve hani çok kişi beni böyle alkışlamıştı, tebrik etmişti. O an çok mutlu olmuştum ve unutamamıştım.
Ailenle nasıl vakit geçiriyorsun?
E, kutu oyunları oynamak, yani ailece kutu oyunları oynamayı çok seviyoruz. E, gezmek, doğa parklara falan gitmek o şekilde. Kahvaltıya gideriz, sonra genellikle parka gideriz. Bazen, e, mesela tatillere gittiğimizde şelalelere gitmeyi çok seviyoruz. O şekilde yani genel olarak gezmeyi seviyoruz.
Elif İpek sakin bir çocuk. Evde kitap okumak onun gerçekten en büyük zevki, haz aldığı şey. Dışarıda da yine birlikte piknikler, doğa gezilerinden Elif de hoşlanır. İşte orada scooter sürmek, bisiklet sürmek, Eee, bunlar hoşuna gider.
Evde en çok kiminle vakit geçiriyorsun?
Değişiyor ama genellikle babamla geçiriyorum. Babamla böyle oyun oynuyoruz. Böyle kardeşim de oluyor genellikle oyunun içinde. Böyle garip oyunlar oynuyoruz. Karate tarzı şeyler yapıyoruz, eğleniyoruz.
Kardeşinle vakit geçiriyor musun?
Eee, genellikle o oyuncak bebeklerle oynamak istiyor, onunla oynuyoruz. Ara sıra evcilik oynuyoruz. Bir tane oyuncak mutfağımız var, onunla oynuyoruz. Emm, sonrasında onunla da kutu oyunu oynuyoruz. O da yaşı yettiği gibi oynayabiliyoruz yani.
Abla olmak nasıl bir duygu?
Birazcık zor oluyor yani. E, kardeşini sanki sen de bir anneymiş gibi oluyorsun abla olunca. Onu her daim kollamaya, korumaya çalışıyorsun. Zor ama güzel bir duygu.
Kendini bize kısaca tanıtman gerekse nasıl tanıtırsın?
Ben çok empati yapan bir insanım. Hani bir olayda ilk önce hemen empati yapıyorum ve ona göre çözümler elde ediyorum. Bu benim için daha faydalı oluyor. Eee, sonra arkadaş canlısı bir insanım. Hani hemen öyle birisiyle arkadaş olmayı seviyorum. Eee, bir de eğlenceli birisiyim bence. Eğlenceli ve komik olarak tanımlayabilirim.
Elif İpek'in en belirgin karakter özelliği nedir sizce?
Elif İpek çok merhametli, eee, çok duygusal bir çocuk. Eee, bir de uzlaştırmacı yanı benim dikkatimi çekiyor. Yani bir sorun olduğunda arkadaşları olur, ev içerisinde olur. Elif İpek, eee, bir çözüm tarafı olmayı, iki tarafı böyle birbiriyle anlaştırmayı başarabilen, güzel, eee, yöntemler bulabilen bir çocuk. Hatta hiç unutmuyorum, sınıf başkanlığı falan gibi seçimler olduğunda sınıfta hani böyle tam, eee, bütün arkadaşlarının tamamının oyunu alarak seçilmişti. Kendi de şaşırmıştı falan. Öğretmeni de bize bu yönünden hep bahsederdi. Eee, bu yönleri ön plana çıkıyor Elif'in.
Eşinizle aile içinde nasıl bir işbirliği içerisindesiniz?
Eee, yani aslında belli bir kural falan yok aramızda. Eee, ikimiz de birbirimize destek oluyoruz. Eee, yani mesela şu an bir kendi aramızda hedeflediğimiz çocuğumuzu namaza alıştırma gibi bir hedefimiz var. İşte ben abdestini teşvik edersem o cemaate çağırmaya teşvik ediyor ki daha kolay kılsın. Eee, veyahut da şu an biraz sorumluluk kazandırma anlamında işte sofrayı hazırlarken bize yardım etmesi gibi. Mesela sabahları ben kahvaltıyı hazırlarken Elif İpek domates doğramayı seviyor. Bana o konuda yardımcı oluyor. Orada bir katkısı oluyor. Veyahut da herkes tabağını işte toplayıp, e, lavaboya getiriyor. E, bu gibi, e, katkısı oluyor çocukların bize.
Tek başına kaldığında neler yapıyorsun?
Kitap okumayı çok seviyorum. Hani kitap okuyunca böyle, eee, sanki ben o alemin içinde bir karaktermişim gibi, bir yan karaktermişim gibi hissediyorum ve hani o kitap bitince bir kendimi bir an boş hissediyorum. Sonra diyorum ki hemen öbür kitaba geçeyim, devamını, eee, okuyayım. Özellikle bir devam kitabıysa ben onu hemen bitirmek isterim yani.
En bariz ilgi alanı, e, kitap, yazmak, okumak, işte kelime hazinesini genişletmek, bunları seviyor.
Eee, spor olarak düşünürsek yüzmekten hoşlanıyor en çok.
Sosyal becerilerini geliştirmesi için neler yapıyorsunuz?
Eee, sosyal yönünü geliştirmesi için, eee, Elif İpek'in okulumuzun da katkısıyla üç yaşından itibaren çok güzel bir Kur'an eğitimi aldı. Onun aslında zaten bu, eee, okumasına, eee, okuma isteğinin artmasına da çok büyük faydası oldu. Kitap anlamında Elif'e hani, eee, değerlendirerek tabii öğretmenlerine veyahut da bizler bakarak uygun kitapları, eee, mutlaka sağlayıp okumasını desteklemeye çalışıyoruz.
Şu zamana kadar okuduğun kitaplardan kendinle özdeşleştirdiğin ya da çok sevdiğin bir karakter var mı?
Eee, Zeynep Kiraz olabilir. Çünkü, eee, o da benim gibi komik, eğlenceli ve bazı fikirleriyle gerçekten, hani, düşünme becerimiz aynı diyebilirim. Bazı olaylarda onunla aynı şeyi düşünüyormuşuz gibi hissediyorum yani. Kitabı okurken bir sorun çıkıyor ve onunla aynı şeyi düşünüyorum çözüm olarak.
Kitap okumayı çok sevdiğini söyledin bize Elif. Peki yazmaya yönelik bir çaban var mı?
Var. Eee, hatta bizim okulda geçen sene başlamıştı bu gazete işi. Bu sene de, hani, gazeteye beni de dâhil ettiler. Ben de bir hikâye yazarak katıldım. Eee, hatta devam edecek diye bitirdim. O hikâyede devam edeceğim yani. Ara sıra böyle hikâye yazma çabalarım da oluyor. Tam olarak bir kitap değil ama minik minik hikâyeler yazıyorum. Eğlenceli oluyor.
Büyüyünce ne olmak istersin?
Doktor olmak istiyorum. Dermatolog alanında, eee, doktor olmak istiyorum. Annem de zaten eczacı olduğu için, hani, o da aslında dermatologların yaptığı k- şeyleri yapıyor, kremler falan hazırlıyor. Bu da benim çok ilgimi çektiği için şu an dermatolog olmak istiyorum.
Peki Elif, bir hayalinin gerçekleşme imkanı olsa bu ne olurdu?
Eee, bir kitabın yazarıyla tanışmayı çok isterdim. Çünkü zaten çok fazla kitap okuyorum ve hepsinin, eee, böyle yazarlarını merak ediyorum. O yüzden bir tane de olsa yazarla tanışmayı gerçekten çok isterdim.
Elif İpek'in sizlere bahsettiği bir hayali var mı?
Elif İpek kendine ait bir kütüphane oluşturmak istiyor. Eee, çok fazla kitap okuduğu için okuduğu, eee, kitapların, eee, yazarlarıyla tanışmak, eee, gibi hayalleri var. Bu kitapları nasıl yazdılar, eee, neler düşündüler, neler hissettiler. Eee, çünkü kendi de yazmak istiyor. Hatta ufak yazma denemeleri de oluyor.
Yazdıklarını okudunuz mu? İçerikleri nasıl?
Genelde böyle gerçekten sürükleyici şeyler yazmaya çalışıyor. E, heyecanlı, eee, acaba sonrasında ne olacak, eee, dedirten, eee, merak uyandıran, eee, içerikler, eee, genelde tercih ettiğini görüyorum. Eee, daha çok arkadaş ortamı, eee, yaşına uygun işte heyecanlar, aktiviteler, bu tarz şeylerden, eee, bahseden ki ufak tefek gizemler, <chuckles> eee, yazılar yazmaya çalışıyor.
Bizimle bir anın olsun ister misin?
Ee, sizinle bir hayalim olmasını tabii ki de çok isterim yani. Çünkü hepiniz gerçekten çok iyi insanlarsınız. O yüzden elbette isterim.
Elif İpek'in bizimle bir anısı olsun ister misiniz?
Eee, evet, tabii ki Elif İpek'in sizlerle bir anısı olmasını çok isterim.
Elif, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Hayallerini kurduğun yazarla birazdan bir araya geleceksin. Nasıl hissediyorsun?
Ee, çok heyecanlıyım. Aynı zamanda da mutluyum. Hani bu hayalimi gerçekleştirdiğiniz için size de ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Bize bu yolculuğa eşlik etme fırsatı verdiğin için çok mutluyuz. Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz İlknur Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Elhamdülillah. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Davetimizi kırmadığınız için çok mutlu olduk. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum bu güzel davet için.
Bir çocuğun hayallerini gerçekleştirmemize vesile olacaksınız. Bu nasıl bir duygu?
Yazdığım masalların herhangi birinin içine dalıyor gibi hissediyorum. Şu an sanki e, masaldaki bir kahramanımla tanışacak gibiyim.
Elif sizi çok seviyor. Biz sizden ve kitaplarınızdan bahsederken ne kadar mutlu olduğunu gözlerinde gördük. Siz neler hissediyorsunuz?
İnanılmaz mutluyum. Çünkü zaten hayatımı onların sevebileceği kitaplar yazmaya adadım. E, dolayısıyla onun kitaplarımla ilgili ve benimle ilgili düşüncelerini duyacak olmak beni inanılmaz heyecanlandırıyor.
Bir çocuğa yazar olması adına ilham olacaksınız belki de.
Çok büyük bir sorumluluk ama diğer taraftan e, aslında kendi yazarlık serüvenimi ve çocukluğumu, okuduğum kitapları gözümün önünden bir film şeridi gibi geçmesine sebep olan muhteşem bir şey aslında şu an.
Elif'i daha fazla bekletmeden yanına gidelim mi?
Kesinlikle. Dostum. <laughs> Ne yapıyorsun bakalım?
İyiyim.
Bir Zeynep Kiraz canavarı ile karşı karşıyayız galiba, değil mi?
Evet.
<laughs> Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Kitaplarınızı gerçekten çok beğeniyorum. Yani çok eğlenceli yani. Gerçekten o burada yazan aşırı dozda eğlence içerir, doğruluyor kitabım. Hep kahkaha atarak okuyorum. Hani bir de mesela bazı sorunlara karşı Zeynep Kiraz'la aynı çözümleri düşünüyoruz. Bu gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ee, size bir tane sorum olacak.
Seve seve.
Ee, bu kitabı hani yazmayı nereden düşündünüz? Bu kitabı yazma fikri nereden geldi size?
Imm, bütün kitapların kahramanlarının gereksiz mükemmel olduğunu fark ettim, eee, ve aslında bizim yaşantımızı yansıtmadığını gördüm. Dolayısıyla, eee, hem müsbet bir hayatın içinde hem de alabildiğine eğlenceli bir şekilde okumak istediğim gibi bir kitap yazdım ve kendi çocukluğumla konuştum bu süreçte. Zeynep Kiraz benim çocukluğum değil. Hiçbir zaman o kadar yaramaz ve haylaz bir çocuk olmadım. Eee, ama hep en büyük hayalim kendi çocukluğumda okumak istediğim gibi bir romanı kaleme almaktı. Sanırım o bu hayalimi gerçekleştirdi ve en özel kısmı Zeynep Kiraz benim ilk kitabım, ilk yazarlık deneyimim.
Gerçekten.
Evet, onun üzerine şu an otuz üç tane kitabın, yaşım kadar kitabın yazarı olarak karşındayım ama onun yeri hiç değişmeyecek sanırım. Bir daha öyle bir şey de yazabilecek miyim onu bile bilmiyorum.
Yani ilk yazarlık deneyiminize göre bence çok güzel olmuş. Ben çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Bir de peki yazar olmak, hani neden, neden yazar oldunuz?
Aslında çocukluğum her şey olmayı hayal ederek geçmişti. Eee, bunun için sürekli bir şeyler, eee, hayal eden ve farklı meslekleri isteyen bir karakter gibiydim. Eee, sonra fark ettim ki yazar olduğunda yazdığın karakterle birlikte özdeşleştiğin için her şey ve herkes olabiliyorsun. Yani bir fotoğrafçıyı yazıyorsam bir fotoğrafçı olabiliyorum o kitapları yazarken bu sayede. Bir gezgini yazıyorsam gezgin oluyorum. E, fantastik bir roman yazıyorsam bunun için hayaller kuruyorum. Eee, dolayısıyla yazarlıkta her şey olabildiğimi keşfetmek ve kitapları çok sevmek beni bu yola sürükledi diyebilirim.
Ee, peki hani ben mesela yazar olmak istiyorum hani ileride. Siz bana neler öğren- önerirsiniz bu konuda?
Kesinlikle kitaplarla aramızın çok iyi olması çok önemli. Bir de çok güzel bir söz duymuştum. Demişlerdi ki sevdiğin işi yaparsan ömür boyu çalışmazsın. Dolayısıyla bu işi gerçekten zorunluluktan ve bir meslek gibi görmek yerine hayatın her alanına yaydığın, sevdiğin bir iş olarak gördüğünde çok tatlı oluyor gerçekten.
Teşekkür ederim. Ee, ben zaten bu kitabı, hani siz bizim okulumuza gelmiştiniz. İlk kitabını sizin standınızdan almıştım. Sonrasında hemen bitirdim yani aldığım gün kitabı. O yüzden anneme hemen diğerlerini de aldırttım. Bir hafta içerisinde kitaplarınızı bitirdim. Gerçekten çok güzel kitaplar yazıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Dostum, aslında kitabı yazar nasıl yazarsa bence okur da öyle okuyor. Eee, ben bu kitabı bir gün telefonda bir yazar ablamla konuşurken onun şiddetli baskısı üzerine kaleme aldım ve bir gecede kitap olduğunu bile bilmeden yazmıştım. Sabahleyin, eee, sabaha karşı ona gönderdim ve ertesi gün mail kutumda bir mail vardı. Biz bu kitabı kitap olarak basıyoruz diye. Dolayısıyla bu kitap bir gecede yazıldı. Senin de bu kadar hızlı okuman sanırım o serüvenin devamı gibi.
Ben zaten bu programa hani e, katıldığımda benden yazarların ismini istemişlerdi ve ben ilk sıraya sizi yazmıştım. Çünkü hani bana bir çocuk kitabı denince aklıma ilk siz geliyorsunuz gerçekten. Kitaplarınız çok güzel. Ee, peki neden çocuklara kitap yazıyorsunuz daha çok? Niye çocuk yazarısınız?
Ee, ben hayatımı yetişkinlerle kitap çalışmaları yaparak, kitaplarla ilgili programlarda işte yapımcılık, asistanlık, onun dışında dergileri yazı yazarak geçirdim. Ee, yine Diyanet T V'de Neşeli Kitaplar diye bir program vardı. Çocuk kitabı yazarlarıyla röportajlar yaptım. Şu an seninle konuştuğum gibi. O yüzden burada olmak benim için çok özel. O zaman o yazarların bütün kitabını okuduğumda fark ettim ki çocuklara yazmak çok özel bir şey. Çünkü yetişkin okuru havalı cümlelerle kandırabilirsin ama sizi yanıltmak mümkün değil. İyi bir şeye kötü, kötü bir şeye iyi demeniz mümkün değil ve size anlatmak için her şeyin en güzelini süzerek en sade halde sunmam gerekiyor. Bu da uğraşmaya değer müthiş bir hedef geldi, e, benim gözümde. E, o yüzden çok özel hissettim ve çocuk edebiyatını keşfettim. Şimdi yetişkin kitaplardan çok keyif almıyorum desem yeridir ama bu aramızda sır kalsın bence.
Tamam. Ee, ben de böyle küçükken de şimdi de yaptığım bazı hikaye çalışmaları var. Çok kitap e, kadar uzun olmuyor ama böyle bir iki sayfalık hikayeler yazıyorum.
Çok merak ediyorum. Türü ne Elif? Ne tarz yazmayı hayal ediyorsun? Bir gün hangi türün yazarı olarak karşımıza geleceksin?
Böyle komedi ve macera ağırlıklı yazıyorum genellikle. Yani aslında sizin yazdığınız kitap türlerine göre yazıyorum. Böyle çünkü ben gülmeyi ve hani aslında eğlenmeyi çok seviyorum. Maceralarda e, bulunmayı çok seviyorum. Genellikle böyle bir kişi üzerine değil de grupça olan hikayeler yazıyorum. İşte birkaç kişi oluyor o hikayede. Birkaç kişi başrol oluyor ve ben onların üzerine yoğunlaşıyorum.
Peki şu an yakaladım bunu. Acaba Zeynep Kiraz'la aranda bir bağlantı kurmuş olabilir misin? Çünkü şu an çok benzettim seni Zeynep Kiraz'a bir anda. <laughs>
Evet, a- e, Zeynep Kiraz'la aramda bir bağlantı var. Çünkü gerçekten onun yaşadığı sorunlara aynı şekilde çözüm üretiyorum ve ben de onun kadar yaramaz olabilirim bazı konularda. E, Teşekkür ederim benzettiğiniz için de. Peki e, şey sizin kitaplarınız benim şu an yanımda. Rica etsem onları da imzalar mısınız benim için?
Seve seve ve bayılarak imzalarım dostum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Elif'ciğim, Bir Anım Olsun programı sana bir sürpriz yapıp beni davet ettiler. Şimdi benim de sana bu kitapların kamera arkası diyebileceğim bir mekanda çok tatlı bir sürprizim var inşallah. Hadi oraya gidelim.
Tamam.
Ee, peki size son bir soru sorsam. Şimdi ben anladım böyle kitabın basıldığını, hani nasıl basılıyor, renklendirmesini falan anladım ama bunun öncesinde neler yapılıyor, hani nasıl işlemlerden geçiyor?
Bir yazar olarak kitabı editörüne gönderiyorum ve editörle kontak halindeyiz. Bu birkaç kere sürebiliyor. Bazen kurguda değişiklikler yapabiliyoruz. Bazen benim içime sinmeyen bir yer oluyor, onu editörüne danışıyorum. Ve en son kitabı son haline getirdiğimizde artık redaktöre gidiyor. Redaktör artık imla, noktalama gibi noktalara karar veriyor. Sonra orada tabii ki çizer devreye giriyor ve kitaplar o renklerle buluşuyor. Onun sonrasında, e, editör ve çizer ve yazar artık bu kitap bu haliyle olgunluğa ulaştı dediğinde artık tasarım aşamasına geliyoruz ve burada grafikerler çok güzel işler çıkarıyorlar. Grafiker tamamladığında son okumacı dediğimiz, yani son okumayı yapan bir kişi, e, hep aynı gözler defalarca gördüğü için, e, son kez bir okuyor ve kitaba bakıyor. Onaylandığında matbaa ve basım süreci başlıyor.
Yani bence çizme kısmı çok önemli çünkü kitaplar resimle daha eğlenceli oluyor, daha okunabilir oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
O yüzden bu ben benim için de çok önemli kitabın resminin olması ve güzel bir resimli olması.
Evet.
Ee, bu güzel gün için size ve Diyanet Vakfı'na teşekkür ederim. Ee, bir anımı ger-, bir yani isteğimi gerçekleştirdiniz. Ben zaten yazar olmayı çok istiyordum. Şimdi bu konuda net bir kararım oldu artık. Bana ilham vermiş oldunuz. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Asıl ben bu macerana, e, beni yardımcı olarak seçtiğin için ben teşekkür ederim.
Ee, o zaman bir anımız olarak kalsın istiyorum. Fotoğraf çekinebilir miyiz?
Tabii ki ben de çok memnun olurum ve çok isterim elbette.
Elifçim, bize yazar olma isteğinden, kitap okuma sevginden bahsetmiştin. Bugünse sevdiğin yazarla tanıştın, sohbet ettin. Bize biraz duygularından bahseder misin? Hayallerine ışık tutabildik mi?
Ee, aslında i-, üstümden de bir yük gibi kalkmış oldu çünkü bir hayalim gerçekleşti. Bundan dolayı da çok mutluyum ve, e, hani aynı zamanda hala heyecanlıyım, bilmiyorum. Bir hayalim gerçekleştiği için nedense <laughs> heyecanlandım. Ee, dediğim gibi çok mutluyum. Size de bu hayalimi gerçekleştirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Bugün Elif bizlerle birlikteydi ve belki de ileride yazar olduğunda başkalarına ilham olması için anlatacağı bir anısı oldu. Bir sonraki bölümde başka anılara ortak olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.